Selamlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Birkaç hafta aradan sonra yeniden tekrar beraberiz. Yine çok eğlenceli bir işimiz var. Ee, bu sefer gurbet, gurbetteki vatandaşlar için memleket sevdası içerisinde olan, memleketi burnunda tüten vatandaşlar için acaba ne olsa da bu insanların bu hasreti, e, giderilse ya da, e, biraz memleketin kokusunu içlerine çekseler diye düşündüğümüzde, e, karşılaşabileceğimiz işlerden birini inceleyeceğiz.
Burak'cığım ben o zaman hedef kitle oluyor muyum acaba burada?
Evet, hatta ilk siz aklıma geldiniz desem yalan olur. Çünkü Türkiye, Türkiye yok, e, maalesef. Ama konu şu, e, işimizin adı Homesick Candles. Homesick olarak kullanıyorlar sadece. Homesick bildiğiniz gibi, e, özellikle memleketinden ayrı yaşayan insanların, e, memleketine, ailesine, vatanına, e, duyduğu özlemi anlatmak için kullanılan İngilizce kelime. E, buradaki konu, bu markanın, bu işin iyi yaptığı şey şu. İnsanların özlem duyduğu sezonlar, mekanlar ya da dönemler için, e, o zamanları simüle eden, o zamanları hatırlatan ya da gerçekten hani ürünlerini alıp birebir kullanmadım ama müşterilerin memnun olduğunu birçok kaynaktan gördüm. E, hatırlatan ve özlemlerini gideren mumlar ve kokular üretiyorlar. E, en üst kısımda Kadir, e, Shop bölümünün hemen altında, heh, e, Countries bölümüne geldin şu an. Burada, e, birçok ülkenin, e, artık kokusunu nasıl ayarlıyorlarsa onu bilemiyorum. Ahmet Bey burada U S A kokusunun nasıl olduğunu, buraya yakın bir koku, e, tasarladıklarını siz test edebilirsiniz. E, biraz önce söylediğiniz gibi
Ama elma, tarçın ve vanilya gerçekten Amerika kokusu ya. Doğru söylüyorsun.
<laughs> yani daha çok o bölgede, e, muhtemelen tüketilen, kullanılan, e, yemekler de olabilir, içecekler de olabilir, e, kokulardan esinlenerek her ülkenin bir kokusunu tasarlamışlar. Sadece ülkeler değil, eyaletler, şehirler ve belli sezonlar da var. E, bütün konu dediğim gibi, e, insanların herhangi bir, e, anı özlemesi ve o anı yeniden yaşamak istemesi ile ortaya çıkan bir konsept bu.
Basitçe mum satıyorlar ama müşterinin eline bir duygu gidiyor. Bu duyguyu satın alıyor müşteri.
Evet. Yani normalde şimdi şöyle bir şey var. Mesela şuraya bakıyorum, Fransa'ya bakıyorum şimdi. Vanilya, lava, lavender, lavanta mıydı?
Lavanta.
Lavanta ve tütün. Şimdi bunları ayrı ayrı zaten koku olarak yapan da vardır. Ya da bu üçünü karıştırıp, e, işte, işte, işte değişik duygusal isimler de veriyorlar. İşte mutluluk rüzgarı ya da işte sabah güneşi ya da gece işte akşamüstü, e, esintisi falan gibi isimler veriyorlar. Yani sadece duyguyu soyut tutuyorlar. Bunlar direkt Fransa demişler kokuya. Burada paketlemede bir inovasyon var. Yani ürünü zihinde yepyeni bir algıya getirme konusunda bir inovasyon var. O yüzden, e, hepimizin bildiği kokular bunlar. Yani Amerika kokusu diye sattığı şey elma, tarçın, vanilya. Vanilya yani bunlar, bunlar bildiğimiz kokular. Ama onu Amerika diye satınca yepyeni bir pazara ulaşıyor. O yüzden ben de çok bravo dedim. Daha neler göreceğiz.
Eee, Amerika kesinlikle cinnamon diyebiliriz. Yani tarçın burada olmazsa olmaz kokulardan biri. Eee, belli bir uzmanlığı olduğu belli bence. Yani sıradan, yani kendilerinin uydurduğu şeyler değil. Yani her ülkenin belki kendi özelinde insanların kullanım alışkanlıklarına göre öne çıkardığı, eee, bir şeyler vardır yani.
Meksika çok çılgın.
Benim
Yani bunu kim alır da şey yapar? Tereyağı, e, jalapeno ve tortilla.
<chuckles>
Yani bunu insan evine sokmaz. Değişik bir koku. Türkiye'de yok mesela. Türkiye niye yok? Ve bir yandan bak şu an bunun nasıl başarılı bir proje olduğunu ben şu anda şöyle anlıyorum.
Türkiye yok. Evet, maalesef.
Bunun Türkiye'si olsaydı Ahmet Bey alırdı. Değil mi?
Evet, olabilir. Ya şöyle, eee, mesela gerçekten bir kere hasret ekonomisi var mı? Var. Yani insanlar memleketini özlüyor ve onun için alışveriş yapıyor. Amerika'dayız biz mesela. Eee, asla olmayacak şeylerden ne diyebiliriz? Mesela lahmacun, simit. Yani burada defalarca yapılmasına rağmen aslında tam o bizim Türkiye'deki tadı vermiyor, kokuyu da vermiyor. Ee, ve etrafta yiyecekle ilgili büyük bir ekonomi var. Ya kokuyla olabileceği aklıma gelmemişti ama yani kesinlikle alınabilir. Bir de şöyle bir şey var. Bir turistsin, yani Meksika'yı, yani Fransa'yı ziyaret ettin. Ee, buradan dönüşte orayı anımsatacak bir şey de alabilirsin.
Doğru.
Ve diğer, yani dışarıda yaşayan insanlar e, bu tarz şeylere gerçekten daha duygusal yaklaşıp kesinlikle e, para harcıyorlar. Ama mesela burada Türkiye olsaydı sizce hangi üç koku olurdu? Onu düşünmek lazım mesela. Yaratıcılık tarafına baktığında ben kesinlikle Amerika'da
Soralım. Gerçekten Türkiye kokusuna ne koymak lazım? E, bir yandan da sat, yapıp satsın birisi ya. Yani bunlara tescilli, bunların ipoteğinde bir fikir değil ki bu. Birisi Türkiye mumu yapsın, içine ne koyacaksa koysun. Dünyanın geri kalanındaki bütün Türklere satsın ama içine ne koku koyar, konurdu ben de bilmiyorum gerçekten.
Hatta sadece ülke bile, e, geniş gelebilir.
Şurada şimdi bir daha bakacağım.
İstanbul kokusu, İzmir kokusu, Bodrum kokusu, Ankara kokusu ayrı ayrı şeyler çalışılabilir.
Doğru, doğru.
E, yani beni burada, e,
Efe diyor ki is kömür kokusu diyor. Ankara için kesinlikle doğru mesela.
<chuckles> Evet, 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 aynen, aynen.
İs kokusu Ankara'nın güzel kokularından bir tanesi.
Bod- Bodrum, Bodrum için mandalina görmüştüm ben. Ee, yanılıyor muyum? Hatırlıyor musun?
Hmm.
Bodrum mandalina kokusu var.
Aynen, aynen. Çok, çok iyi bir nokta. Ee, benim asıl şaşırdığım şey şu. Bu web sitesinde bu markanın, bu girişimin sattığı tek şey baz olarak mum. Ve mum üretmek o kadar da atla deve böyle inanılmaz, e, e, kompleks, çok zor bir iş değil. İnternette hatta bakarsanız, e, hani kendiniz bile bir yere kadar yapabileceğiniz şeyler.
Hı hı.
Bunu örnek veriyorum işte, e, tarçınlı mum ya da, e, vanilyalı mum diye ayrı ayrı satmak var. Zaten muhtemelen birileri bunu da yapıyordur. Yani ben şu tarzda kokusu olan, e, bir mum arıyorum dediğinizde bir sürü mum satıcısı karşınıza çıkar. Ama bu markanın yaptığı şey, mum yapmak basit, kokuları bunun içine katmak da basit. Ama bunları nasıl paketleyip nasıl bir perspektiften ortaya koyarsak insanlar buna mum gözüyle bakmaz. Bu artık mum olmaktan çıkar, bambaşka bir insanların hayatında yeri olur sorusunu çok doğru cevaplamışlar.
Ben bir ekleme yapayım arkadaşlar. Şimdi Florida'da geçen hafta biliyorsunuz kasırga uyarısı vardı. Dolayısıyla ben de herhalde bir e, on senedir falan mum eve mum almamıştım da ne Türkiye'de ne burada. E, gidip gidip mum, mum bakıyorum yani marketten. Çünkü mum, pil falan falan böyle bir ihtiyaç listesi var.
Hımm.
E,
Mükemmel. Kasırga mumu hemen, e, piyasalarda Ahmet
<chuckles>
abi,
Bey'in destekleriyle.
Ya mum almaya gittim. Biliyorsunuz Amazon'un e, normal marketleri var. Whole Foods. Ee, yani o yakın bize gittim, mum arıyorum. Sordum kasiyere. Ya benim istediğim böyle aydınlatma için, yani elektrikler gidince ihtiyaç mum reyonu bil, yani o beni götürdüğü mum, mum reyonu tamamen yani kokular ve dekoratif, yani banyoya koyan, konan veya yakılan, ondan sonra ya böyle bayağı muazzam bir mum reyonu var. Dolayısıyla şöyle bir şey var kesinlikle. Yani burada lüks mağazalarda da e, bence Türkiye'de görmedim. Belki vardır, varsa yazsın arkadaşlar. Böyle uzaktan baktığında koca bir kavanozu andıran mumlar var. Ve ucuz da değiller yani bunlar. Whole Foods'ta satılanlar da yine üst segment sabunla sabunla benzer, benzer bir, yani tam tüketim ürünü değil, biraz dekoratif ama biraz daha herhalde relax yapmak için, yani rahatlamak için falan kullanılıyor. Ee, rakamlara bakarak aslında bunun ekonomisinin ne derecede olduğu da e, araştırılabilir. Bizim normalde girişim check, girişimci checklistimize göre sorgulamak istersek Burak.
Ee, ben biraz önce bahsettiğim gibi giriş maliyetinin, e, bariyerlerinin, maliyetinin az olduğunu, bariyerlerinin de düşük olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi mum yakmak birçok e, girişimcinin kapasitesi dahilinde bir şey. E, burada her zaman, yani son iki üç bölümde vurguladığımız gibi, e, biraz müşteriye bunu sunarken nasıl onun için bunu hazırladığımızı ona anlatabiliriz. Yani biz geçen bölümde de Kadir bahsetmişti. Bizim fabrikamız var, biz bu ürünleri hazırlayabiliyoruz. O zaman bunları da üretelim, satalım demek yerine, e, biz bu mumu hazırlayabiliyoruz evet, ama sizin için de değerli olması için bazı çalışmalar yaptık. Bunu nasıl gösterebiliyoruz müşteriye? Bu çok kritik. E, bu, bu bölümün aslında asıl konusu bu. E, elimizde olan ya da kapasitemiz dahilinde olan bir çözümü dahi nasıl anlatırsak müşteri ona farklı bir değer biçer. Bunu bir düşünelim.
Ben özellikle tam bin bir işe uygun olması bakımından yine ısrarla yani çok çok beğendim. Yani evet, giriş maliyeti düşük. Çok büyük yatırımlar olmadan ortaya piyasaya ürün çıkartmak mümkün. Ve burada, e, ürünü ayırt eden özellik parayla değil, kafa yormayla gelmiş. Yani kafa yorarak üretilebilecek muazzam bir değer var. E, piyasanın önüne geçmek için parasal değil, zihinsel çalışma gerekiyor. Bu çok harika bir örnek. Tabii bir yandan da şeyi bilmiyoruz.
Ne kadar satıyorlar acaba? Ne kadar başarılılar? Onunla ilgili bir fikrimiz şu anda şu aşamada yok sanırım.
Ee, yani ben biraz internet üzerinden araştırdım. Birebir cirolarını, e, bulamadım. E, ama şunu söyleyebilirim. Instagram'daki, e, takipçi sayıları yüz binin üzerinde ve her bir postu da ciddi bir, e, etkileşim alıyor. Yani insanlar...
E, o zaman rahatlıkla yani milyonlarca dolardan bahsedebiliriz. Yani yüz bin takipçi yapması bir mum firmasının.
Evet, evet.
Bir de bunlar şey uzun vadede tekrar tekrar satı-, satabiliyorlar. O çok güzel.
Evet, tüketilebilir bir ürün olduğu için belki de bir müşteriden bir yılda on beş yirmi defa sipariş alıyorlar.
Evet. Harika.
Evet, Ahmet Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben şeyi merak ediyorum. Yani mesela toplamda ne kadar ürün var burada? Yani altmış, yetmiş, seksen çeşit mi var? Sen bakabilme fırsatın oldu mu?
Ee, saymadım ama, e, yüze yakın olduğunu tahmin ediyorum şu an. Çünkü bayağı bir sayfa gezdim. Özellikle ül-, ülkelerden sonra evet eyaletler var.
Şehirler, eyaletler böyle.
Daha sonra occasion'lar var. İşte düğün için, e, diğer, e, işte celebration ve memories gibi bölümler var. Kutlamalar, hatıralar. Hepsi farklı farklı konsept bu arada. Bazılarında da onu da söyleyeyim. E, bazı, e, özellikle belli bir occasion olan, belli bir, e, etkinliği olan mum, mum konularında o mumu özelleştirme imkanı da sağlamış, e, şirket. Sipariş vermeden önce arkasına bir not yazabiliyorsunuz. E, ya da, e, as-, en öndeki metni, o metin neyse biraz önce gördüğümüz, e, sayfada işte ülkelerin isimleri yazan en öndeki metni de değiştirebiliyorsunuz. Böylelikle, e, daha önceki bölümlerde, hatta birinci sezonda bile işlediğimiz bu kişiselleştirme konusu da devreye girmiş oluyor. Hem müşteri özel bir gün, özel bir an için böyle bir ürün satın almış oluyor, hem de bunu özelleştirdiği için bir kat daha fazla değer biçmiş oluyor. Bundan dolayı da gidip kırk beş elli doları, e, amiyane tabirle bir mum parçasına verebiliyor.
Evet, fiyatlar gerçekten ilginç. Yani otuz kırk dolarlardan bahsediyoruz. Yani T L'ye artık çevirmiyoruz öyle rakamları da. Yine de Amerika içinde ya da hangi dünyanın geri kalanı içinde az rakamlar değil. Ama insan duygusu, bir yandan da şeyi de unutmamak lazım. Yani burada hedef kitle biraz da kadınlar diyebilmek lazım. Yanlış mıyım bilmiyorum ama daha çok koku, kozmetik bu tarz şeylerde, gerçi tamamen kafadan atma konuşuyorum şu anda. Tamamen saçmalamış olabilirim. Ama yine biraz da, e, şeyi, yani mesela dünyanın en büyük şirketlerinin arasında ilk otuza mı yirmiye mi giren bir şirket var. Adı L'Oreal. Yani tamamen kozmetik üzerine, sadece makyaj malzemesi üzerine, enerji şirketleri kadar büyük, otomobil şirketleri kadar büyük kozmetik şirketi var. Yani ko-, inanılmaz bir şey. Başka iştirakleri var. O yüzden mi o kadar büyük bilmiyorum ama L'Oreal'i ben sadece kozmetik diye biliyorum. E, duygu ekonomisi. Yani çünkü kozmetik gerçekten duyguyla, psikolojiyle alakalı hiçbir zaruriyeti olmayan bir şey. Ne kadar büyük paraların iyi hissetmeye harcandığının bir başka göstergesi. Burada da bu mumlar sadece <laughs> kimse onun ışığı için değil, sadece kokusu için, hissiyatı için istiyorlar. O yüzden oralarda daha çok kazanılacak paralar var demek ki diye bir daha görmüş olduk.
Evet, bir de şöyle düşünüyorum, onu da ekleyeyim son olarak. Ee, bazı fiziksel ürünler e, kısmen insan davranışlarını da e, simüle ediyor diyebilirim. E, bununla alakalı daha önce arabayla alakalı bir yazı okumuştum. Arabanın ses çıkarması, ısınması, bizim onunla beraber fiziksel bir temasa, fiziksel bir ortama girmemiz insanların arabaları çok fazla sevmesine sebep oluyor. Böyle bir psikolojik sebep var diye bir makale okumuştum. Ee, bunun bir benzerini e, mumlar için de belki söyleyebiliriz. Örnek veriyorum, ben Ahmet Bey yerinde olsam, Amerika'da yaşayan bir Türk olsam ve Türkiye'yi çok özlemiş ve oraya gidemiyor olsam, diyelim ki Covid yasakları var. E, memleketimin kokusunu hızlı bir şekilde e, o, o bayrağı üzerinde bulunduran ve e, sıcaklık veren ve aynı zamanda hafifçe de hareket eden, yani hem bir hareketle beraber canlılık algısı hem de sıcaklıkla beraber bir e, etkileşim içine girdiğim bir üründen almak bu hissi bana çok daha fazla mutluluk verebilirdi. Bu anlamda hani başka ürünleri de atıyorum, ne bileyim Türk bayrağı üzerinde bulunan bir tişört de satılabilir. Ama bu ürün kadar, yani e, kandil kadar, e, mum kadar etkili, etkileyici olmayabilir.
Aa, kandil de candle'dan geliyor ya. Evet.
<laughs> Evet.
Şimdi ben e, şöyle söyleyeyim. Bu biraz önce gönderdim. Şimdi e, Kadir yayına verdi. Nest markası Amerika'da e, meşhur bir marka ve Nest mumları diye hediyeler e, alınıp hediyeler veriliyor. Hatta bu kokuları Amerikalıların çoğu birebir biliyor yani Nest mum, şu mumu, şu kokusu gibi. Mesela ya biz markayı konuşurken şu anda e, herkese soruyorum yani Türkiye'de hatırladığınız herhangi bir mum markası var mı? Mum.
Yok.
Mesela burada e, kibrit için bile bir marka var yani kibrit.
Benim de yok.
Mesela hatırlıyor musunuz kibrit? Malazlar mıydı mesela? <laughs> Eskiden böyle bir şey vardı. Ben aklıma öyle bir şey geldi. Yani düşünsenize, şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet, doğru.
Yani e, Türkiye'de ne kadar mum satılıyor bilmiyorum ama şu anda belki şu an biz erkekler olarak çok radarımıza girmiyor. De vardır, çok emin değilim. Ama net olarak şunu söylüyoruz. Mumda herhangi bir marka bizim aklımıza gelmiyor. Ama Amerika'da öyle değil. Amerika'da e, mum için Nest diyebilirsiniz. Bunu genel olarak insanların ucuz olmadığını da biliyor ve hani böyle nasıl derler dikkat çeken bir hediye olduğunu da kesinlikle biliyorlar. Ee, ben yani sadece aradaki sohbetten bunun bir tanesinin seksen beş dolar olduğunu duymuştum. Yani alan da güzel bir hediye götürdüğünü düşünüyor. O hediyeyi alan da gayet güzel bir hediye aldığını düşünüyor. Ama herhalde bizde mum götürsen pek kabul görmez.
<laughs>
Büyükler ama ya, bayağı büyük bu seksen dolar olan.
Evet, evet.
Büyük yani, kova gibi yapmış. Güzel. Ya evet, şey olayı var ya ekonomide, hani arz talep dengesi diye bir şey ama ısrarla bu tarz şeyler bana arz talep dengesi diye bir şey yoktur'u düşündürüyor. Yani sen arz ettikçe talep gerçekten oluşuyor. Ya bazı ürünler öyle. E, arz talebi oluşturuyor. Bunları arz edeceksin ki o pazar oluşsun. E, ve arz ettikçe daha da büyüyor. Böyle bir şeye ihtiyacım varmış demek ki moduna insanlar giriyor. Görünür olmak, tarif etmek lazım. Çünkü beş duyu organı var ya, direkt beş duyu organına direkt böyle dolaylı değil, direkt hitap edebilirsen e, çok büyük bir ekonominin parçası oluyorsun. Çünkü insanların akıllarıyla değil, duygularıyla artık satın alma kararı verdikleri bir bölgede dans etmeye başlıyorsun. Görsel zaten dünyanın en büyük sektörleri gözden girmeye çalışıyor insanlara. Sen de burundan gireceksin. Ee, büyük bir ekonominin parçası olacaksın.
Kesinlikle şöyle bir şey de var. Mesela yani böyle kapatalım artık ama kolonya kullanımı Türklerin böyle zaten koronayla beraber artmış. Biz burada e, tabii arabada da çok yerde kolonyamız var. Her yani ulaşılabilir her yerde. E, bu mesela dikkatlerini çekiyor ve şey e, hani arabaya Bizim burada sürekli böyle bir şey, böyle bir hani kolonyayla e, olayı e, bir ritüel yapmamız dikkatlerini çekiyor ve şey oluyor. Hani bu synthesizer mı yani hani öyle bir şey mi? Yok kolonya. Aa kolonya. Kolonya biraz da onlar için yani hafif sanki lüks gibi. Yani böyle sürekli günlük yapacağım bir şey değil. Ee, ondan sonra hatırlıyorum bir Amerikalı vardı. Ben böyle bolca bol böyle döküyorum falan. Diyor ki bana da bana da <laughs> şey çünkü kibarlık olsun diye yani böyle biraz uzattı elini, ben de yaptım.
<chuckles>
Ben de kendime bocalıyorum böyle lavanta. Güzel bir selin kolonyası vardı. Sonra tekrar döndü, dedi ki ben de istiyorum, ben de, ben de çok istiyorum falan. Komik yani, güzel yani. Bizim e, aslında o konuda derinliğimiz de var.
Var var. Levent, şey Levent diyorum. Lavanta bence büyük bir şey. Zaten onun da Burak bir ara bir kenarından geçmişti sanki, değil mi? Lavanta işlerinin.
<chuckles> Aynen, aynen.
Sonra o iş, onu bir başka bölümde konuşalım.
Onu bir başka bölümde derinlemesine inceleyelim. Gülden sonraki en, eee, kıymetli, eee, bitkilerden, çiçeklerden biri olabilir ve gül gibi narin ve zahmetli de değil. Çok fazla yerde ye eee, yetişiyor. Eee, toplaması da, daha doğrusu biçmesi de çok kolay. Eee, onu bir bölümde konuşup değerlendirelim.
O halde bizden bu kadar mı diyoruz bu haftada?
Evet. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Evet arkadaşlar, çok sağ olun. Güzel sohbet oldu. Zihnimiz açıldı. Yeni ufuklara baktık. Yeni umutlar sahibi olduk. İhracat için bir şey daha yaptık. Bu, da, bu sayede memleket için de bir, bir şey yapmış olduk. Onun için tüm ihracatçılara buradan selam olsun diyelim.
Evet, bu işlerden ilham alıp yollara düşenler de bize ulaşsınlar, maceralarını paylaşsınlar. İleride öyle birkaç arkadaş da var değil mi? Onları da konuk edeceğiz inşallah.
Evet, inşallah.
Evet evet.
Onların hikayelerini sizinle paylaşacağız.
İnşallah.
Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere o hâlde.
Sevgiler herkese.